Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir Hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün burada şeytanın bacağını kırmaya geldik diyorum. bin üç yüzlük bakiyemiz var yine. Umarım batmayacağız çünkü yeter. Yeter artık, evet yeter baba. Daha ne kadar batacağız yani Hellcase'de bilmiyorum. Şimdi video geçmeden hemen önce şunu göstereyim. Promosyon kodu bölümünden X'in kodunu kullanmayı, sizler de apply butonuna tıkladıktan sonra bedava yetmiş centlik ve yüzde onluk ekstra depozit bonusunuzu almayı unutmayın arkadaşlar. Kasa açmak ve depozit yapmak isterseniz sağ üstteki refill butonuna tıkladıktan sonra da buradaki bütün yöntemleri görebiliyorsunuz ve bu yüzde on bütün yöntemlerde geçerli oluyor. Yani diyelim yüz dolarlık kasa açacaksınız. on dolarlık bir ekstra geliyor. Haberiniz olsun. Şimdi kanka ya bu aralar bayağı zorluyorum Hellcase'de ama zorladıkça tam tersi şeyler oluyor. Ters tepiyor, bir şeyler oluyor ve batıyorum. O yüzden o yüzden bugün artık diyorum ki bunu bu bu bu, bu olmamalı artık diyorum ya. Bu bunu bu video çözmeliyiz artık arkadaşlar. beş yüz dolarlık bir battle bir ve bir açamadık. Amına koyayım site çöktü. Harbi battle da oluşturamadık. Niye öyle oldu arkadaşlar? Bir şeyler oluyor şu an ama bak site. Site bak beni bir korkutuyorsun kardeşim. Beni bir korkutuyorsun. Hadi bakalım. bir ve bir. Kankam Diamond'la niye başlıyoruz bilmiyorum. Ben bunu en sona koydum ama olsun olsun. Haydi oğlum çek oğlum X-Men şuradan bir bin dolar çek artık. Bir şeyler gelsin artık. Kaç videodur? Olur olur tamam, kötü değilmiş. Ben bunu yüz dolarlık zannetmiştim. Sıkıntı yok. Double boost. Kötü de adamı da kötü gibi. Tamam, çok sıkıntı yok. Onitaji senden iki yüz bir şey. Bu pahalı lan. Bu pahalı. StatTrak. Tamam, minimal bir StatTrak değil ama okey kanka. Son kasa buradan da aldık diye düşünüyorum. kırka kırk dört altı yüz elli biz çıkardık. iki yüz adamdan sekiz yüz seksen yedi kıtladık. Güzel. Sonunda ya. Sonunda bir battle alabildim ya gerçekten. Şurada biri açmış lan. Hemen katıldılar, giremedik. on dolarlık var da çok kasa koymuşum be oğlum. Tamam, kendimizi oluşturalım arkadaşlar yine. Şimdi bir battle kazanmakla bu iş biter mi arkadaşlar? Bir söyleyin bana, biter mi? Bitmez. Çünkü neden? Çok bakiyemiz var. O yüzden çok katlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir battle açsam beş yüz beş üç kişi desem çok kasa koyduk. Bir yerde bir yerde o güzel büyük itemları burada denk getirmemiz lazım. Özellikle Dream abi. Burada Dream'den ben şu ilk kasadan çekersem çok mutlu olurum. Zor bir kasa. yüzde beşlik bir kasa ama geldiği zaman direkt bu battle'ın parasını tekte toplatabilecek bir kasa ama yapamadı öyle şeyler. Olur. Olur. Peki. Thunderer'dı sanırsam bunun adı. Thunderer'dan bir redline var ama yani F T ise çok para etmiyor aynen olduğu gibi. Ee, yani Golden Coil üzebilir mi? kırk iki yok. Çok da üzmedi. Şu an kafa kafaya gidiyor battle. Ee, sağdaki önde şu an. Yo, ben öndeyim. Nasıl öndeyim bilmiyorum bu item'la ama olsun. Güzel. Yani ön, öndeyiz en azından. Hiçbir şey yok şu an. Hadi abi, hadi abi gönder bir şeyler. beş yüz dolar verdim bu battle'a. Alo. Site. Şu çok yakın bize. Baba koysun burada bir şeyler. Yapma. Tamam, tamam. Son kasa alayım lütfen.
V I P üzme beni. Aldım. Aldım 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 aldım. Okey. Aldım ama yani üç kişilik battle'dan yedi yüz otuz iki paylemesi birazcık kötü. Ama olsun. Profit mi profit arkadaşlar. Ben bunları satıyorum abi ya. Çok parça item. Onunla uğraşamam bile valla. yüz dolarlık bir battle vardı. dört kişi birazcık birazcık şey değil mi ya kanka sence de? Gelen olursa güzel. Da bot çağırabilir arkadaşımız. Çağırırsa direkt döner. Lat kardeşim çağırsana şuraya bot. Hiç beklemesek. Hani videodayız falan. Yok bu kardeşim başlatası yok gibi. Aa, battle nereye gitti lan? Aa, battle gitti. My battles. Adam battle'ı kapattı gitti usta. Allah gitti. İlginç. İlginç hocam. Hala bir K'mız var arkadaşlar. Demek ki bugün çok düşük fiyatlı, yani çok düşük değil de. Yani tek kasa koyacağız. Bam güm çat. Anladınız mı arkadaşlar demek istediğimi? Bence anladınız diye düşünüyorum. Çünkü az önce on tane kasa koyduk ve hiçbir şey paylemedi. Şimdi tek kasa üç kişi, baba bin doları koydu geçti. Misali. Şeyler istiyoruz. Misali iki. Hani şuradan lütfen. Abi bu Deagle ne? Gözünü seveyim ya. Bu Deagle ne kanka? Tamam, bir daha bir daha aynısından. Şimdi kazanıyoruz. Şimdi kazanıyoruz artık. Hadi artık kanka lütfen. Lütfen herkescim artık bat batmayayım lütfen. Artık at bir şeyler. At artık. Bu aldı ki. Yo ben aldım. Nasıl aldım bilmiyorum ama almaz olaydım gerçekten. Bu nasıl battle kanka ya? Of, pahalı kasada koysam vermiyor. Anlamadım ki arkadaşlar. Bizde bir sıkıntı var ama şu an kârdayız. Bir dakika. Şu an şu an bin altı yüzdeyiz. En azından kârdayız. En azından kârdayız. Öyle düşünün arkadaşlar. Aa, yüz dolara bir lan oğlum beklesene, katılacaktım ya. Vallahi katılacaktım. Bam bam diye bu adam da bot çağırdı. Peki olur öyle. Olur öyle. Şöyle bir battle yapsak. bir versus bir desek yine mesela. Çok kasa değil. iki tane pahalı kasa kanka. Buradan daha koyup geçirsek. İsteyeceğim. Bizi üzmesen diyorum hani. Şuraya, şuraya, şuraya güzel şeyler. Bu, bu güzel mi kanka? Kasa iki yüz elli, iki yüz, iki yüz elli dolar amına koyayım. Bu ne ya? Aldık. Flip, Flip Ototronik, Flip Ototronik, Flip Ototronik. Adam da iyi çekti bu arada, iyi peledi bu sefer. Güzel. iki x peledi. Bu battle güzel. Bu battle güzel arkadaşlar. Ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim. Bir daha açacağım aynısından. Bekle. Bir item satıp geliyorum. Sat bunu baba. Bunu da sat. Gel geri. Aa dur. Bitmesini bir daha mı bekleyeceğim? Niye böyle bir saçmalık var? Bir daha dönmeden aynısını yaratamıyor muyum abi? Çıkmıyor buton arkadaşlar. Bir daha izliyoruz evet. Hatta bak tak geçtik şu an. Tak yine battle'ımız geldi buraya. Hadi bakalım. Yine aynı. Devam ke. Devam ke. Haydi oğlum şunu da alırsam. Şunu al, iki buçuk K falan olurum herhalde. Lütfen alayım be. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İlk, ilkinden elli çekmeyeyim artık. Ya bu niye geliyor sürekli buradan ya? Tamam. Bir daha Flip Ototronik o zaman. Aynısı yaşansın az önce. Bu ne kanka? Ya gözünü seveyim ama senin ben. Yani ilk kasa olmuyor arkadaşlar. O ilk kasayı koymayın. O kasa güzel değil. Batırıyor. Kasa batırıyor abi. Kanka o zaman o zaman şöyle bir şey yaptım. üç kişi dedim gönderdim. O zaman bunu alıyoruz. Bunu alıp bir buçuk beş yüz sattık desek. Buradan bir K P ilese istediğim yerde olurum. Haydi oğlum. Haydi oğlum site şunu ver. Şini nice. Şini nice. Bizi üzme kanka.
Bir bu ver, bir şey ver. Klasik ver, bayonet ver. Bunu verme. En geride benim. Çok iyi. Hard Luxury senden. Boom boom'la belki. Peki abi. Anladım abi. Anladım abi. Gerçekten anladım abi. Nasıl zarara geçmeyi becerdik gene bir şekilde. Bilmiyorum ama bir şeyler yaptık gibi arkadaşlar. Bir şeyler yaptık gibi. dört yüz otuz altılık diğer bir battle. Artık at bir şeyler site. Ama bana, bana gönder. Hadi. Hadi oğlum. Bu ne kanka? Gözünü seveyim artık. Yani Hard Luxury senden A P Asimov. Bunu nasıl kaybettim? Buna koyayım. Arkadaşlar gerçekten çıldıracağım. Çıldıracağım, fıttıracağım abi şu an. Şimdi Knives artı sitenin en pahalı kasası Ruby Cherry var burada. Yani gerçekten hırr, harbiden hırr yani. Abi nasıl gene en kötüsünü ben çıkartıyorum ya. Ruby Cherry. Bu ne? Aldık. Aldık. yedi yüz verdik. sekiz yüz aldık amına. Tamam o zaman böyle bir bedel. Böyle aa dur bunu açamıyoruz çünkü limitini açtık senin bot çağırma limitini. O zaman ne yapıyoruz abi? Bir yedi yüzlük daha patlar. Şöyle yapsak. üç kişi abi bu sefer. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Gidiyoruz. Bak alıyoruz gidiyoruz iki K'ya. Tamam iki K yap gidiyorum. iki buçuk değil iki yap gideceğim ya. iki yap gideceğim site. Print. Artık at bir şeyler lan sen de. Bir kere ya. Oh be! Oh be amına koyayım be. bin beş yüz dolar sonunda lan. Ama dur son kasa bir de M dokuz. Ay hak ettim. Sonunda, sonunda kaç bura? Kaç bura? üç bin yedi yüz dolar. Amına kodumun yeri sene. Amına kodumun. Sonunda ya. Sonunda kanka ya. Bıktık ya. Gerçekten bıktık arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yeter ya. Oh be. Bir rahatlama geldi. Kaç videoyu kurtardık şu an? üç. üç dört videoyu kurtar. Tamam. Baktığım son videoların hepsini çıkardım şu an kanka. Oh be. Vallahi oh be. Bu yüz sekseni de harcamıyorum. Sonraki videoya kullanacağım. Arkadaşlar gerçekten bir rahatlama geldi şu an ya kanka. Vallahi bir rahatlama geldi bak. Bunun şeyini anlatamam sizlere. Böyle bat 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 bir yerde çık ve bir mutlu oluyor insan. Ha bak bunu da vermedi. Upgrade ilginç ya. Upgrade ilginç arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Bunu sizlere hediye edeceğim. Verirse artık. Yani ver kanka. Artık üç kere yedi yirmi bir. Evet, on dolarlık item için yirmi bir dolar harcadım arkadaşlar. yirmi sekiz ne oluyor? Alo upgrade. Yani kelebeği melebeği bastıracak şimdi arkadaşlar. Ben kapatayım gideyim videoyu. Kârdayım zaten çok fazlasıyla, yeterli şu an. Bu item'i de çekeyim çıkayım. Bunu da sizlere hediye edeceğim dediğim gibi Discord'da, Twitter'a gelmeyi unutmayın. Açıklamada linkler var. Oradan her gün sizlere bir tane böyle on dolarlık item hediye ediyorum. Haberiniz olsun. Size takılmak istiyorsanız da promosyon kodu bölümünden X'in kodunu kullanmayı, yetmiş centlik bedava bakiyenizi ve yüzde onluk ekstra depozit bonusunuzu almayı unutmayın. Itemları da şu şekilde çekiyorsunuz zaten, az önce gördüğünüz cent demeniz yeterli oluyor ama ve lakin bazen o item sitenin elinde olmayabiliyor kanka. O durumda Exchange Items bölümünden istediğin bir tane item buradan değiştirebiliyorsun. Hatta bir tane değil de yani istediğin kadar item, üç taneye kadar bir item'ı değiştirebiliyorsun. Mesela diyelim böyle bir Deagle'ın var. Sevmedin abi, seçiyorsun. Bunun karşılığında ne alabileceğini şu an yüklüyor, bakıyor, diyor kardeşim üç yüz doksan beşe ne var mesela? Bıçaklar var, ne bileyim, böyle inerek de bakabilirsin. iki üç eşyaya mı bölmek istiyorsun? Tek eşya mı alacaksın? Tık diyorsun. Exchange diyorsun ve anında bu elindeki item'ı sana gönderiyor. Haberin olsun. Şöyle trade'imize geldi arkadaşlar. Sizlerin A P'si bunun serisinden bir kabul edelim kanka. Fiyatına da bakalım. on dolarlık bir item. iki yüz yetmiş iki lira. Gayet temiz arkadaşlar. Gayet temiz, gelin çekilişine katılın. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.